Arkadaşlar, öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci hiç ayrılmasın diyenler videomuzu beğenmeyi ve görüşlerinizi yazmayı unutmayınız. Birbirine çok yakışan ve hiç ayrılmayan ünlü çiftimiz birbirlerini çok seviyorlar. Birlikte zaman geçirmeleri onları çok mutlu ediyor. Mutlulukları yüzlerinden okunuyor. Her anını dolu dolu aşk ile yaşayan güzel çiftimiz çektirmiş olduğu fotoğrafları bizlerle paylaşıyorlar ve onların mutlulukları bizleri sevindiriyor. Aşkını gizlemeyen ve birbirini çok sevdiğini gösteren kareleri sizlerle paylaşıyorum. Siz de onların mutluluklarına destek olup mutlu olmalarını istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Gökberk Demirci Özgesiz, Özge Yağız ise Gökberksiz yapamıyor. Birbirlerine deli gibi aşık olan güzel çiftimiz umarız sonunda evlenirler ve mutlu aile tablosu görürüz. Özge ve Gökberk ile ilgili gelişmeleri takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.